Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bedava bir şekilde Robux kazanmayı göstereceğim. Benim uygulamamız adı iki bin kırk sekiz Kupa Winner, I am Top Win, Diamond, Erkan Erişim. elli milyon lira sahip, peki nasıl Robux veriyor? Ben öbür hesabımda, ben kendi telefonumda kasıyorum arkadaşlar. Bu benim kanalımın olduğu telefon. Şimdi nasıl, burada biraz puanım az olacak. Çünkü beyler ben bu hesapta kasmıyorum. Ben öbür hesabımda kasıyorum. Sadece göstermek için burada çekiyorum. Kanal bu hesapta olduğu için bu yüzden çekiyorum. Şimdi bu uygulama bedava Robux kazanmak için gelsin. Şimdi beyler burada bakın. Program hemen bir açılsın. Yani uygulamamız. Buradan hangi oyunlardan ödeme almak istiyorsunuz onları seçiyorsunuz. Ben seçtim. üç bin altınım var bak. Bakın burada Roblox I D'nizi giriyorsunuz. Veya Brawl Stars böyle kazanıyorsunuz. Bakın burada Roblox var ya, bakın. Bakın eğer on bin diamond yaparsanız altı bin sekiz yüz Robux veriyor. Eğer üç yüz milyon para yaparsanız on bin iki yüz, eğer otuz milyon puan iki bin dört yüz, altı milyon ise yirmi bin dört yüz. Peki nasıl kazanıyoruz? Buradan bakın şu an buradaki ikileri vuruyoruz. Şöyle ikileri. Şuradan ben şey şey vuracağım. Şuralarına falan hemen şöyle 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 böyle böyle kazanacaksınız arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Böyle kazanabilirsiniz. Kazanamayanlar için görüşmek üzere. Bay bay.